Merhaba arkadaşlar, bugün desenli bir hapishane işinin birleştirmesini yapacağız birlikte. Desenlerin üst üste nasıl denk getirdiğimize dair. Bunun için öncelikle telimizi takacağız. Uçlarını kıvırmayı unutmayın. Yoksa çıkar ve istediğiniz gibi olmaz. Artı uçlarının keskinliği bilekliğinize zarar verir. Bu şekilde. Evet. Şimdi karşılıklı diğer tarafa geçiriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle desenlerimizi üst üste getireceğiz. Bunun için misinalı bir ip alıyoruz. Ve misinalı ipimizi öncelikle desen tarafından birleştireceğimiz için ben desenin ilk boncuğuna birleştireceğim. Bu boncuğun ipini buraya sabitleyeceğim ipimi. Desenlileri birleştirmek çok daha basit. Çünkü hiç değilse desenin hangi boncuğun nereye geleceğini görmeniz açısından çok daha rahat bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu şekilde sabitledikten sonra beyaz boncuğumuzun hangisine denk gelmesi gerekiyor? Bu boncuğa denk gelmesi gerekiyor. O yüzden bizim boncuğumuz burada, ipimiz denk gelmesi gereken boncuğa ipimizi geçiriyoruz. Öncelikle tek yapıyorum. Daha sonra çaprazlama yapabiliriz. İlkini birleştirdik. Şimdi tekrardan alta geçeceğiz. İkinci boncuk alıyoruz. Şimdi hangi boncuk? Üstteki sarı boncuk.
Bu şekilde. Daha sonra beyaz boncuk ve karşısındaki beyaz boncuk. Ne yaptık? Şimdi üçünü de birleştirmiş olduk. Sıktığımız zaman bu birleşmiş olacak. Şimdi yapalım, gösterelim. İşte desenimiz bu şekilde birleşmiş durumda. Tam bitirdikten sonra daha net göreceğiz. Elimizle şöyle çevirip diğerlerini de birleştirelim. Şimdi ipimiz nerede? Üst taraftakinde. Ne yapacağız? Alt tarafındakine batacağız. Sıradaki boncuk bu. Bundan geçiyoruz. Şimdi sıradaki boncuk hangisi? Bu. İsterseniz çaprazındaki boncuğa da bu şekilde batıp daha rahat yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz çapraz çapraz ilerliyor. Elinizle çevirerek yapın. Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten. En sonda son boncuğumuza batıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şimdi şu şekilde göstereceğim. Şu başlangıç ipimizi bir kesmem gerekiyor. Şu şekilde şunu keselim. Başlangıç yerimiz de o. Şimdi birleştirdik, sıkılaştıracağız ama desenimiz bu şekilde birleşmiş oluyor. Şu an tam anlamıyla misinalarımız gözüküyor çünkü henüz daha tam sıkıştırıp misinamızı koparmadık. Şu şekilde iyice sıkıştırdıktan sonra ve biraz şöyle içlerinden ama battığınız yerden girmeye dikkat edin. Şu şekilde birazcık alt üst yaptıktan sonra buraya sabitleyip ondan sonra makasla keseceğiz. Kesme yerimiz burası olacak. Bir kere sabitlemeniz yeterli olacaktır. Şöyle de çıktıktan sonra dediğim gibi kesebilirsiniz. İşte. Daha sonra şu fazlalıkları kestim.
Bu şekilde birleştirmiş olduk.